Hazreti Süleyman, Allah'ın kendisine büyük bir zenginlik ve mülk verdiği güç ve iktidar sahibi bir peygamberdir. Hazreti Süleyman, Allah yolunda kullanmak için dünyada hiç kimseye nasip olmayan bir zenginliğe ve saltanata sahip olmayı dilemiştir. Rabbim, beni bağışla ve benden sonra hiç kimseye nasip olmayan bir mülkü bana armağan et. Şüphesiz sen karşılıksız armağan edensin. Allah, onun bu duasına icabet etmiş, bununla birlikte ona birçok üstün özellik de vermiştir. Fırtına biçiminde esen rüzgar, erimiş bakır madeni, cinler ve şeytanlar emrine verilmiş, kendisine hayvanların konuşma dili öğretilmiştir. Hazreti Süleyman, kimseye nasip olmayan bir iktidarı elinde tutmasına rağmen her zaman Allah'a karşı içli ve derin bir saygı içinde olmuş ve tüm imkanlarıyla onun dinine hizmet etmiştir. Hazreti Süleyman sahip olduğu tüm maddi imkanları sadece Allah'ın rızasını kazanabilmek için kullanmıştır. Kendisine verilen nimetler karşısında Allah'a sürekli şükretmiş ve bu nimetlerin onun Allah'a daha fazla yakınlaşmasına vesile olması için dua etmiştir. Rabbim, bana anne ve babama verdiğin nimete şükretmemi ve hoşnut olacağın salih bir amelde bulunmamı ilham et ve beni rahmetinle salih kulların arasına kat. Hazreti Süleyman'ın bu duası müminler için de bir yol göstericidir. Çünkü ayette Müslümanların Allah yolunda harcamak için dünya hayatında benzersiz bir nimet isteyebileceklerine işaret edilmektedir. Nitekim Müslüman devletler tarih boyunca son derece görkemli sanat eserleri ortaya koymuş, zenginlikleri ve güçleriyle tüm dünyaya nam salmışlardır.
Ayrıca Hazreti Süleyman kıssası bize Müslümanın mal ve mülke gafil insanlardan çok daha farklı bakacağını göstermektedir. Müslüman kendisine mal ve mülk verildiğinde ne bundan dolayı kibirlenip şımarır ne de mallar elimden gidecek korkusuna kapılır.
Allah'ın vermiş olduğu tüm imkanlara şükreder ve bu imkanları onun rızasını kazanmak için onun yolunda kullanır. Allah kendisine büyük bir nimet ihsan ettiğinde bunu bir imtihan vesilesi olarak görür. Allah'a olan saygı, korku ve sevgisi daha da artar.